Yine güzel bir Kiev sabahından günaydın. Şimdi gidiyoruz. Bakalım Kiev'deki market fiyatları ne kadarmış? Öteki yerlere kıyasla. Şimdi gidip, gidip market fiyatlarını çekmeye çalışacağım. Ondan sonra alkol fiyatlarını çekmeye çalışacağım. Elektronik fiyatlarını çekmeye çalışacağım. Bakalım bugün neler başarmaya çalışacağım. Hangisini başarabilirsem. Görüşürüz. Şimdi dönerciye geldim. Döner yiyeceğim. Buranın döneri çok güzel. Türk döneri yapıyorlar. Fiyatı da uygun. Şimdi birazdan gösteririm. Nasılmış? yüz on grivna verdim. Şu koca kola. Burada kocaman büyük döner söyledim. Burada dönerler zaten Türkiye'nin üç kat büyüğü geliyor. Bu seferki daha büyük. Şimdi gösteririm. Şimdi şöyle kocaman bir döner. Baya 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 büyük. Şöyle et. Sadece yüz on grivna. Şöyle tam da merkezde manzaramız var. On numara. Şimdi burada yemek yiyip yavaş yavaş marketlere doğru gideceğim. Evet, marketimize geldik. Şimdi maskemizi de içeri doğru giriyoruz. Evet, marketin içerisine girdim. Şimdi tek tek size fiyatları çekip gösteriyorum. Kiev'deki market fiyatları. Sebze yüz on dört lira, şu neyse bilmiyorum. on liradan fazla domates. Şunlar yirmi bir otuz grivna. Patates elli iki, havuç on sekiz grivna. Şöyle salatalık otuz yedi grivna. Bir de buradaki değişik yani bizimkiler gibi değil. elli iki grivna arkada. Şöyle seksen altı grivna, bu neyse bilmiyorum. Muz, muz ucuz burada bu arada. Türkiye gibi ananas falan var doksan grivna. Kivi yetmiş bir grivna. otuz beş, bakın normal salatalık var. otuz sekiz grivna. Domates yetmiş beş grivna. Fiyatlar şaka değil gerçi. Paketli fiyatlarını gösteriyorum. Şu kadarcık çeri elli üç grivna. Evet, başka sebze zaten çok fazla var. Dondurulmuş ürünler var burada. Şöyle ne olduklarını bilmiyorum ki. Karides mi tam onları bilmediğim için. Yumurta var. Onlu on lira.
Sonra burada böyle tek tek balık satıyorlar şu şekilde. Ve iğrenç. Şöyle on dokuz grivna, yirmi grivna tanesi. Tanesi yedi grivna. Şöyle. Ya da yüz grama. Bilmiyorum. Şöyle balıklar. Çok fazla iç açıcı değil. Şöyle ürünler var. Fiyatlarını yavaş yavaş geçiyorum. Bakın oraya. Dondurmalar var. Yani her şey çok ucuz değil burada. Şimdi bir et fiyatlarına bakın. Et ve tavuk. Bakalım burada ne kadarmış. Her şehirde değişiyor mu? Hemen gösteriyorum. Evet, tavuk seksen beş grivna. yüz kırk dokuz grivna. seksen dört grivna. seksen yedi pardon. yüz otuz dokuz grivna. Sonra geldik etlere. yüz elli grivna. Şu gördüğünüz kocaman et yüz elli grivna. Şuradaki doksan grivna. Kocaman et. seksen iki grivna. Kıymalara bakalım. elli grivna. yirmi beş grivna. Yani bunları üç buçukla bölün. on lira falan işte yani. Etler de çok ucuz. Temel gıda burada her zamanki gibi pahalı. Makarna kırk yedi grivna. Makarna yirmi beş grivna. En ucuz şu yirmi grivnaya bu var. En ucuz. Geri kalanlar hep pahalı. Ha, bir tane de yüz yetmiş dört grivna var. Bu ne lan? üç yüz elli grivna. Nasıl bir makarna? Temel gıda pahalı burada arkadaşlar. Bunlar ondan kilo almıyor. Çünkü karbonhidrat tüketemiyorlar pahalılıktan. <laughs> Büyük ihtimal çünkü çok pahalı yani karbonhidrat. Yağlar ucuz enteresan bir şekilde. Bize göre. Şu şekilde yağ fiyatları. altmış altı, yetmiş bir, elli dokuz, kırk. Ee, değişik, ucuz. Konserve ürünler var çok fazla. Çoğu zaten Türkiye'den geliyordur. Tuna balığı var. yetmiş altı grivna. Buralar böyle ya. Bir dondurma fiyatlarını göstereyim de size. Şöyle dondurmalar var. Dandik bunlar. on altı, on sekiz. Şöyle var. Güzel duruyormuş ya. Birazdan bundan alayım ben. otuz iki grivna. Birazdan ondan ben bir tane alayım giderken. Çok güzel duruyor. Şöyle kutuda var. Yani normalin bir tık üstünde. Şu gördüğünüz kırk üç grivna. on beş lira falan şunlar. Bunlar pahalıymış. Şu taraf pahalı ya. Şu tarafı bilmiyorum da pahalı.
Bunlar ucuz oldu şimdi on iki grivna. Bakın size yemin ediyorum şu on iki grivna olan var ya. Harkov'da e, elli grivna para verdim buna. elli mi verdim, otuz beş mi verdim tam hatırlamıyorum. Fiyatlar bu şekilde yani. Şöyle teyzeciğim geç. Dondurmalar bir e, bu şekilde. Pahalı. Ucuz değil. Gördüğünüz üzere Ukrayna'da market fiyatları her yerde hemen hemen aynı. Yani ben artık market fiyatı çekmekten sıkıldım ama her gittiğim şehirde ne kadar onlara böyle bir göstermek istediğim için yani. Şöyle ekmek ürünleri var burada değişik değişik. Onları da bir göstereyim son olarak. Şöyle kocaman ekmekler var. Şu yirmi üç grivna, şu otuz iki grivna, on lira şu. Şu da on lira. Şöyle. Onları şimdi seviyor galiba bunlar. Ben anlamadım. Böyle ekmekler var. Bunlar da bizimki gibi ekmek tarzları yok. Yani ekmek farklı, biraz tatlı bunların ekmekleri. Fiyatlar da şu şekilde görüyorsunuz. Ekmek fiyatları bize göre aşırı derecede farklı ya. Hiç normal Türkiye'deki ekmekten burada bulamazsın, imkansız. Şöyle meyve sularını da göstereyim gelmişken. yirmi bir grivna, yirmi sekiz grivna, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz iki. Fiyatlar bunlar yani anlayacağınız arkadaşlar. Şimdi ben şuradan bir gelmişken çekirdek falan bakayım mı? Şurada çekirdek tarzı şeyler var. Öyle Antep fıstığı çekirdek tarzı şeyler var onlar da. Burada cips çok pahalı bu arada. Şu on lira. Bakın en düşüğü on lira. Bir tane yirmi üç dandik marka. Bak şimdi Lay's'e falan geliyorum yirmi yedi. yirmi yedi. kırk grivna bak Lay's'ler. Bir de bunların böyle ahtapot bacaklısı falan var. Heh bak bu. Şu şu. kırk yedi grivna. Hayret. Kimse video çekmeme bir şey demedi. Rahat rahat video çektim. Şimdi dondurma alıp buradan çıkıyorum. Bir sonraki video artık ne olur bilmiyorum. Ya hostel olur ya da artık Türkiye'ye dönüyor olurum. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.